Can Yaman bir ödül daha aldı. İtalya'nın Disney C E O'su ile tanıştı. Can Yaman, Filming Italy Sardunya Festivali'nden ödül aldı. Instagram'da paylaşımlarında çok mutlu olduğunu ifade etti. Can Yaman'ın kariyeri, ödülleri, resmi tanımlar ve sayısız hayran ile buluşmaları, bunlar sayesinde giderek daha da fazla yıldızı parlaşıyor. Can kısa süre önce İstanbul'a gelmişti. Disney program tanıtımları ile ilgili kamera karşısına geçti. Sonrasında İtalya'ya dönerek Sardunya adalarına uçarak İtalya Film Festivali'ne gitti. Oradan eli boş dönmedi. Burada bir ödül aldı. Kitabının tanıtımını yaptı, hayranlarıyla buluştu, imza günü düzenledi. Can en büyük onurunun yeni Disney projesiyle bağlantılı önemli bir kişiyle tanışmak olduğunu dile getirdi. Peki bu İtalya Disney C E O'su kim? Kendisine İtalyan kadınlarının ve Avrupa'nın yarısı neredeyse aşık gibi. Abartmıyoruz. Türk dizisi izleyen Avrupalı kadınlar Erkenci Kuş dizisini kesinlikle izlemiş oluyor. Daydreamer olarak geçiyor ismi Avrupa'da. Daydreamer'ın yayınlanmasından sonra şöhreti her yerde arttı. Can oyunculukta çok çalıştı. Aynı zamanda olağanüstü fiziksel formunda mükemmelleştirmek için çok uğraştı. Birçok video paylaşımlarında zamanının nasıl geçtiğini herkes biliyor. Birçok projeye nasıl disiplinli çalıştığını paylaşımlarından hatırlıyoruz. Spor yapıyor, dövüş sanatları ile uğraşıyor, farklı dans çalışmalarında görüyoruz. Aksanını geliştirip İtalyanca ve farklı diller e, öğrenmek için emek harcıyor. Farklı kitaplar okuyor. İlgili olduğu alanlarda insanlarla iletişimde bulunmayı asla ihmal etmiyor. Can, bildiğimiz gibi Kanal beşte önümüzdeki sezon sonbahar döneminde yayınlanması planlanan diziyle karşımızda olacak. Dizi çekimleri İtalya'da gerçekleşmişti. Başrollerinde Francesca vardı. Yeni Disney Plus dizisi El Turco'da var. Karşımıza çıkacak Can Yaman. Dizi bin dokuz yüz yetmişlerde aynı isim televizyon dizisinin yeniden yapımında Can Yaman Sandokan'ı canlandıracak. E, tabii ki Can Yaman'ın tek yeni projesi bu değil. Can, Filming Italy Sardunya Festivali'ne konuk olmuştu. Burada baştan aşağı D C sponsorluğuyla şık kıyafetlerle katılmıştı geceye.
Yükselişte olan kariyeri için bir ödül almıştı burada. Bana Garip Geliyor adlı e, biyografisini yazmış olduğu kitabı hayranları ile burada imzalayarak sayısız kopyasını dağıttı. Can, festivaldeki deneyimlerini de sosyal medyadan şöyle ifade etti. Merhaba Sardunya. Harika bir deneyimdi. Katılmaktan ve her şeyden önce Daniel Frigo'dan uzun zamandır bildiğim ve istediğim bir ödül almaktan onur duydum. Filming Italy Sardunya Festivali'nin tüm organizasyonunu ve özellikle her zaman her şeyde kusursuz olan Tiziano Rocco'yu tebrik ediyorum. Tanıştığım tüm harika insanları ve oyuncuları en kısa zamanda tekrar görmek ümidiyle selamlıyorum. Sürekli ve yardımları vesilesiyle D C'ye özel teşekkürlerini iletti. Mükemmel çalışmalarından dolayı tüm ekibini kucakladığını dile getirdi. Can, Instagram'dan bu teşekkür yazısını yazdı. Ödül için, alınan sıcaklık için ama her şeyden önce Daniel ile e, tanıştığından çok minnettar olduğunu dile getirdi. Peki Daniel Frigo kimdir? Daniel, Disney e, İtalya'nın C E O'su oluyor. Can, uluslararası bir oyuncu kadrosunda benzersiz bir ortama sahip olmaya başladı. El Turco dizi projesi nedeniyle onunla tanışmayı merakla beklediğini dile getirdi sosyal medyadan. Can Yaman festivalde yeni projeleri için de çalışmalarını sürdürmüş, gelecek projeler için takım arkadaşları arasında bağı böylece kuvvetlendirmiş, güçlendirmiş oldu. Sosyal medya hesaplarında da bu bahsettiği Disney Plus İtalya'nın C E O'su Daniel'le bir resmini paylaştı. Aynı biçimde organizasyonları düzenleyen ve davetli edildiği Tiziano Rocco'yu da tebrik etti.